Yolu dert yolunda
Ne ilk ne de sonuncuyum.
Kahrediyor hayat beni.
Biz acılar çocuğuyuz. Ben insan değil miyim? Biz kulun değil miyiz? Tanrım dünyaya bizi sen attın. Çile çektirdin, derman arattın. Madem unutacaktın, bizi neden yarattın? Tanrım dünyaya bizi sen attın. Çile çektirdin, karı kızımız olmadı. Sokakta kaldık akşamları. Aç büyüdük, aç uyuduk. Sabahlara kadar üşüdük. Millet caddede dolaştı. Biz Üsküdar yolunda Kadıköy'e yürüdük. Herkes martılara kuş atarken, <laughs> yem atarken biz topladık. Bizim de yemek yemek hakkımız. Bizim de evimiz olması hakkımız. Neden böyle her şey? Cengiz bir yerden, Müslüm diğer yerden, İbo da öbür yerden. Biz de bu yerlerdeniz. Kimse bizi dinlemez ki. Operada neymiş ki? Rapçi de sikinmiş ki. Herkes yolunda, karılar kolumda. Madem unutacaktın, Miami'ye bıraktım. Lamborghini ile üstü açık dolaştım. Karıların ikisi arkada, biri de yanımda. Madem unutacaktın.
Biz acıları çekiyoruz oğlum. Biz acıları çekiyoruz.
Kapat yarrağım, ne çekiyorsun? <laughs>